Merhaba, burası Taşma Payı Podcast. Ben Elif Aktürk. Yaratıcı dünyanın tüm kahramanlarının iç sesini dışa vurmak için buradayım. İş hayatının en yorucu, en sinir bozucu ama aynı zamanda en eğlenceli yönlerini birlikte konuşacağız. Hadi sen de iç sesine kulak ver ve taşma payını keşfet. Bu dinamik karşılamanın ardından sizi bazı beklentilere hazırladığımın farkındayım. En yakın arkadaşlarımdan iş arkadaşlarıma, hatta bu podcast'in amacını yeni yeni paylaştığım meslektaşlarıma kadar herkesin içerik hakkında bir şeyler merak ettiğini umuyorum. Umuyorum diyorum çünkü daha hiç kimseye <laughs> ulaşabilmiş değilim. Biraz kendi kendine ilerleyen bir süreç. Umarım yakın zamanda herkese, en azından hedeflediğim kişilere, tasarımcı arkadaşlarıma ulaşır. Neyse, fazla vakit kaybetmeden kısaca kendimi tanıtıp hem podcast'in hem de ilk bölüme adını veren konuların detaylarını bir açıklığa kavuşturalım isterseniz. Hazır mısınız? Sizi grafik tasarımın ve reklamcılığın bam telinin halkalarını oluşturan sırları öğreteceğim. İddiası bu podcast'in tam zıttı. Öyle düşünün. Öncelikle size bu podcast'in neden Taşma Payı adını aldığını açıklamak istiyorum. Bildiğiniz gibi taşma payı grafik tasarımda basılı işlerde kesim sırasında kaymalar olmasın diye eklenen güvenlik alanlarını ifade ediyor. Yani bir tür tampon bölge. Ama benim için bu kavram sadece teknik bir detay değil. Tasarımcıların hayatındaki tampon alanları, taşma sınırlarını ve bazen de o sınırların dışına çıkma cesaretini temsil ediyor. Yani ben bu teknik kelimeyi aldım, metafor diye başucuma koydum, size öyle söyleyeyim. Taşma payı aslında her tasarımcının yaratıcı sürecindeki kaçış alanlarını, bazen de taşan sabrını veya içindeki gizli enerjiyi ifade edebilir. Hayatta da işte de hepimizin bir taşma payına ihtiyacı var, değil mi? İşte bu podcast hem mesleki hem de kişisel anlamda o taşma paylarını keşfetmek için var. Ben 10 küsür yıllık bir sanat tasarım eğitiminin ardından 15-16 yıldır çalışma hayatında pişmeye devam eden ve dirsek çürüten bir grafik tasarımcıyım. Yanılmıyorsam önceden çalışma hayatında 20 yıl kadar çalışan insanlar emekliliğini tecrübe ediyordu veya buna yakındı. <laughs> Siz düşünün, 16 yıl olmuş. Sonra bir gün hatırı sayılır yıllara istinaden sahip olduğum bu tecrübeleri acısıyla tatlısıyla dile getirmem gerekmiş gibi bir his uyandı içimde. Bunun en büyük sebeplerinden biri şu anda freelance tasarımcı olarak Benim tabirimle emekli tasarımcı olarak evimden, odamdan dışarı çıkmıyor olmam tabii. Bir ekibin içinde var olmak, insanlarla etkileşim halinde olmak aslında tam olarak benim var olma tatminimi karşılıyorken bu olguyu bir süreliğine freelance olmamla hayatımdan çıkartmış oldum. Sanmayın ki bu bir yalnızlaşma. Aslında çok pozitif bir şeyden bahsediyorum. Mesela sabahtan akşama kadar vaktimi anca iş yapmak ve eve varmak çabasıyla harcadığım gerçeği, işte dijital dünyada tasarım neymiş, nasıl etkinlikler varmış, meetingler, işte kolektif ekipler varmış, merakımı köreltmiş. Bu yüzden freelance hayatımla birlikte günümün yaklaşık olarak 4-5 saatini iş üreterek geçiriyorsam en az 4-5 saatinde bu kolektif ekiplerin konuşmaları arasında, yorumlarında, makalelerinde, bloglarında falan geçiriyorum. Bu gerçekten yeni yeni tadını aldığım bir alışkanlık haline geldi. Bir de 2020 yılından beri iyi bir podcast tüketicisi olduğumu söyleyebilirim. Çünkü yoğun iş temposunda okumayı ne kadar sevsem de bu pratikten oldukça uzaklaştım. Körelip kendimi böyle dünyadan, gelişmelerden bir haber, at gözlüğümü takarak önümdeki iş kadar kendimi geliştirerek de devam edebilirdim. Ama bunu yaşamamak için okumadıkça dinledim. Bu yüzden de iyi bir podcast dinleyicisi oldum. Beni dinleyicilikten konuşmacı olmaya iten en büyük güç ise tasarımcılar arasında sürekli gelişen bir ortak dilin varlığı oldu. Gün içinde aynı duyguyu ne kadar çok paylaşıyoruz farkında mısınız? Peki bunları birbirimize ne kadar paylaşabiliyoruz? Tasarım topluluklarını takip ettiğimden bahsetmiştim. Burada insanlar kendi yaptıkları tasarımları paylaşıp bir geri bildirim talep ediyorlar. Bu geri bildirimi çok kıymetli buluyorum. Çünkü insanlar markadan, marka temsilcilerinden veya yöneticilerden ziyade işlerini tasarımcılar nasıl görüyor diye öğrenmek istiyorlar ve bunu test etmek istiyorlar. Çünkü ticari kaygılarla tasarımlarımızın bilir bilmez herkes tarafından yönlendirilmesi ve başkalaştırılmasından bıktık. Bıktık ya. Mesela bu hepimizin ortak derdi. Ve bu dert içinde debelendiğimiz gün sayısı neredeyse her gün. Tabi vaziyet böyle olunca üretme hallerinde bir takım argo tepkiler, jargon olarak ortak dilimiz olmuş oldu. Her geçen gün de bazen şaşkınlıkla izleyip bu jargonun yaratıcı bir şekilde gelişme kaydettiğini düşünüyorum.
Hani dertlerimizi ortaya dökmek, dile getirmek derken podcast içerisinde tabii ki burada dile getireceğim şeyler arasında bu argo jargonun tasviri yok. Yani bunu yapmamaya çalışacağım <laughs> en azından. Ama arka plandan takip ediyorum. Güzel ve yaratıcı şeyler de görmüyor değilim. Görmediklerimi ise çok merak ediyorum. Ama böyle ben bir takım düşüncelerinizi öğrenebilmek için anketler oluşturuyorum. Sosyal medyadan böyle birilerine ulaşmaya çalışıyorum. Maalesef ki bu argo ve küfür üzerine dayalı jargon detaylarını veri olarak kullanamıyorum. Çünkü tabii ki bunun bir anketini açıp sizlere soramam. Aa, ne kadar <laughs> terbiyesiziz. Ama merak ediyorum gerçekten. O yüzden şimdi size bir soru soruyorum ama lütfen bu soruyu cevaplıyorken podcast'te bu yayını bir yerlerde dinliyorsanız, açık halde dinliyorsanız içinizden cevap verin. Gün içinde kaç kez neye sövüyorsunuz, ne kelimeler tüketiyorsunuz? Bunu bir kendinize cevaplamanızı istiyorum. Hatta bu dilin her geçen gün geliştiğinin de farkında mısınız? İkinci ortak noktayı da cebimize koyup devam ediyoruz. Aslında ben tam olarak bir tasarımcının gün içinde kafasından geçen her şeyle ilgileniyorum. Bunları not ediyorum, kayıt tutuyorum ve uygun bir şekilde biraz daha duyulabilir bir hale büründürmek amaçlarımdan biri. Bu durum tabii ki bir ağlama duvarı örmek olmamalı. Yoksa mesleğimiz çile ve kederle dolu falan da değil. Biraz mesleğimizi, tasarımcı olmayı da övelim, yükseltelim. Çünkü gerçekten güzel bir şey yapıyoruz. Zaten boş zamanlarımızda bile üretmekten aşırı keyif aldığımız şeyler dünyayı görsel bir iletişim yoluyla ifade etme çabası. Sadece zaman zaman bu görsel dünyayı sözüm onu bizim yaratıcılığımız üzerinden çirkinleştirenlere ufak tefek tasvirlerle ortak duygularımızı ifade edebilirim. Ve bu birazcık iğneleyici olabilir. İşin özü güzel bir şeyler yapayım derken giriştiğim bu yolda ziyadesiyle linç yiyeceğimden de eminim efendim. Hem de sadece işverenlerden, ajanslardan, marka temsilcilerinden falan da değil, tasarımcılardan da alacağım tepkilerin farkındayım. İşte ay ne diyor bu be? Senin dediğin de bir şey mi? Biz sanki bilmiyorduk. Hayır bence öyle değil <laughs> gibi iç seslerinizi bakın şimdiden duyuyorum. Çok şükür ki etrafımda sürekli üretmeyi seven, bir şeyler üreten çok yakın bir arkadaş çevrem var.
Ve eskiden ajansa da iş partnerim olan, yani çalışma arkadaşım olan bu üretici arkadaşlarımdan bir tanesi aynı zamanda podcast yayıncısı ve ben de tabii ki ondan fikir almak için sordum. Dedim ki ya ben böyle bir işe giriştim ama alacağım tepkiler eleştiriden öte linç olacak gibi geliyor bana. Yani ne yaparım, nasıl karşılarım bunu bilmiyorum. Tecrübe ettiğim bir şey değil. 3 yıldır o kadar alışmış ki, bir de reklamcı, eski reklamcı olduğunu düşünün. Bana ne dedi biliyor musunuz? İyi olur ya, etkileşim olur, bedava reklam. <laughs> Tanıdık geldi mi? Reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ya, tam olarak o mevzu. Ama bu cümleyi daha sonra konuşmak ve tartışmak üzerine burada bırakıyorum. Fakat bununla ilgili huyum kurusun ki son bir şey söyleyeceğim ve bu söyleyeceğim şey bir referans üzerinden olacak. Ben hiçbir işimi referans vermeden de yapamam bu arada. Öyle bir akademik tarafın bende bıraktığı iz, ticari, sektörel durumla birleşince böyle bir şey oluyor işte. Çok sevdiğim bir yazar var, Nihan Kaya. Onun Yazma Cesareti diye bir kitabından bir alıntıyı doğrudan sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü ben bunu ne kısa ne öz bir şekilde size ifade edemem. Nihan Kaya yaratıcı süreçleri incelediği bu kitabında diyor ki, sanatçılar her zaman içinde yaşadıkları toplumu öyle veya böyle, çoğu zaman toplumun açıklayamadığı bir şekilde rahatsız etmektedirler. Çünkü söylediğimiz şey kimseyi rahatsız etmiyorsa aslında hiçbir şey söylemiyoruz demektir. Diğer yandan söylediğimiz şey kimseyi rahatsız etmiyorsa yeni bir şey söylemiyoruz da demektir. Bir bakacağız. Heyecan verici olacak. Umarım kazancımın bir kısmını davalara, avukatlara falan harcamak zorunda kalmam. Bir ay öncesinde duyurmaya başladığım ve bir türlü dinlediğiniz bu ilk bölüm kaydını alamadığım zamanlarda içeriğin ne olduğunu çok merak eden oldu. Desem de inanmayın, <laughs> hiç kimse sormadı. Çünkü o kadar emin ki herkes benimle konuşacağımdan. Ben zaman zaman üniversitelerde özel programlarla grafik tasarımla ilgili farklı konularda eğitim veriyorum. Özel eğitmen olarak. Akademisyen değilim. Ajansta çalıştığım dönemde de kreatif direktörlük yaptığım zamanlarda hani genelde böyle toplantılarda, konkurlarda eline bayrağı alan biri vardır ya. İşte o bendim. Anlatırdım yani. Branding nedir? Efendim sizin brandinginiz için görmüş olduğunuz mood board'da nokta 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 falan <laughs> bir şeyler işte. Şöyle yaparsak parlarsınız da böyle dersek parlatırız gibi gibi saatler süren konuşmalar yapardım. Dolayısıyla eğitmeyi, öğretmeyi ve yaptığım bir şeyleri anlatmayı inanılmaz seviyorum.
Dolayısıyla dediler ki Elif kesin bize güzel ders içerikleri seslendirecek. Sen yaparsın, sen zaten alışıksın. Hayır. <laughs> En başta da dediğim gibi maalesef benden bekleneni yapmayacağım. Onu yapan çok kaliteli yayınlar, kişiler zaten var. Benim derdim ortak paydada neyimiz varsa bir ortaya dökelim istiyorum. Bu ortak dil kavramından mütevellit. Bu kelimeyi de podcastlerde çok duyuyorum. Kullanmazsam olmazmış gibi hissettim. Neyse, bu ortak dil kavramından mütevellit şuna da denk geliyorum. Yine bir tasarımcı topluluğunda konuşuyorken veya birbirimizle birebir sohbet halindeyken zevk aldığımız şeyleri, tasarım yaparken motivasyonlarımızı, bizi yükselten şeyleri, izlediklerimizi, gördüklerimizi, tetikleyicilerimizi paylaşıyorken sürekli ben de, ben de, aynen, değil mi kanka ya, evet ya, değil mi ya gibi kelimelerle eşleşiyoruz. Kendimiz gibi birini veya birilerini bulmak zaten temel içgüdümüz. Bunda hemfikiriz. Neyse ki tüm bunları aynı anda hisseden koskocaman bir kitleyiz. <laughs> Evet, aldım gazı birazdan tasarımcıların gücü adına diye selam verme potansiyelim var. Zaten şu an aşırı rahatsızım. Elim kolum sürekli bir yerlere çarpıyor. Zormuş sabit durup mikrofona konuşmak. <laughs> Halbuki podcast fikrine ısınmaya başladığım zamanlarda kafamın içindekileri aktarmak nasıl da basit görünüyordu. Dağıldım, neyse, ne diyordum? Evet, bir yerlerde bir takım alışkanlıklarda ruh tatmini yaşadığımız arayışlar içinde bu tarz cümlelerinizi daha çok söylemenizi sağlamakta amaçlarımdan biri aslında. Hani dedim ya iyi bir podcast tüketicisiyim diye. Bir açık buldum mu diyeyim, bir eksik olduğunu mu söylesem doğru olur bilemiyorum. Benim bile en çok dinlediğim podcast türü kişisel gelişim, psikoloji oluyor. Ay çünkü saçmaladık, kafaları yedik toplumca. Neyse, çoğumuzun terapiye gidecek paramız ve zamanımız yok. O yüzden muhtemelen peynir ekmek gibi gidiyor bu türün podcast bölümleri. Ama sanat, tasarım ve kültür türünden bir şeyler dinlemek istediğimde bizim keyifli reklamcılık veya tasarımcılık hayatımızı kimse anlatmamış, anlatmıyor. Varmış birkaç girişim, birkaç bölüm, tek bölüm. Yani tahmin ediyorum ki ışıklarını birileri söndürdü bu insanların. Farklı yollarla bu arada. İşte zamanlarını aldı, heveslerini aldı, paralarını aldı. Dolayısıyla ne zaman kaldı üretmeye ne de istek. Alın işte bir ortak noktamız daha. Nelerimiz vardı ortak? Toparlamak adına bir dile getirmiş olayım tekrar. 1. Ortak dertlerimiz var, maddi manevi. 2. Ortak bir jargonun gelişmesine hepimiz katkıda bulunuyoruz. Üçüncüsünde benim kişisel bir tespitim var.
Genel olarak yaratıcı sürecin kıyısından köşesinden tutan herkesin ortak paydası, reklamcı ve tasarımcıların gün kısıtı ve zaman kaygısı var. Çünkü maalesef ki gittik işe, başladık işe, günü tamamladık, mesai bitti, topla çantayı bilgisayarı çık o dünyadan gibi bir şey yok. İş disiplini olarak buna uyan, uymayan model veya şirketlerden bahsetmiyorum bu arada. Daha geniş zamanımızı alan mevzu bu giydiğimiz tasarımcı gömleği. Yaratmaya ve yaratıcı olmaya çaba verdiğimiz hiçbir iş o anda biçilen sürede kalmıyor. Beynin bir yerlerinde sürekli dönüyor, dönüyor. Böylelikle gün bitiyor. Hadi şimdi gel de sözüm ona kendine kalan vakitte git sosyalleş, gör, oku, izle. Halbuki tasarımcı olarak tüm kültürel gelişmelere açık olmak, bunları deneyimlemek, kendine aktarmak, sindirmek, ifade etmek zorunda olduğumuz, bakın altını çiziyorum, zorunda olduğumuz nadir bir meslek grubundayız. Mesela zaman kalmıyor okumaya. Diyelim ki 2-3 saat tamamen boş saatimiz var. Bizim de sosyal medyamız, portfolyo siteleri, platformlar gibi yerler. Oraya girince çıkamıyorsun ki bu çok geliştirici. Ama tam da bu yüzden boş vaktimizde bile tasarımla ilgilendiğimiz için, yani bu aynı zamanda hobimiz olduğu da için kitap okumak gibi şeylere zaman ayıramayan çok fazla tasarımcı var. Çok basit olacak ama hani okumak dili geliştirir derler ya, veya kitap okumak, herhangi bir şey okumak neyse. Biz bunu yapmadıkça, hatta artık reddettikçe konuşamıyoruz. Kendimizi ifade edemediğimizi fark ettim. Kaba tabirle özellikle sinirimizi bozan şeyleri anlatmaya çalışırken eblek eblek <laughs> konuşabiliyoruz. Zaten yerine Türkçelerini koymayı beceremediğimiz birçok mesleki terimle gün geçiyor ki biraz beyaz yaka jargonundan hallice bizim de kendimize ait sınırlı sayıda kelimelerle inşa ettiğimiz ortak bir dünyamız var ve dilimiz var. Çok ilginç ya. Yani sen git cümle bile olmayan paragraf bütünlerinden oluşan briefleri anla, çözümle, yetmezmiş gibi tasarla, ortaya bir şeyler çıkar ama derdini anlatacak kadar Türkçen olmasın. Derdimizi anlatacak kadar İngilizce kelimelere hakimiz çok şükür. Ama Türkçemiz yok. <laughs> Tahmin ettiğim kadarıyla muhtemelen bu yüzden var olan yayınlar da böyle sürekli tüyolar veren, teknolojik gelişmeleri aktaran bölümlerden ibaret. Emeklerine sağlık dediğim bir sürü yayını ben de takip ediyorum. Sürekli takip ediyorum. Ama zaten biz buna sürekli maruz kalıyoruz ya. Bu meslekte ne gelişme biter ne gündem biter. Mesela ben bulamadım böyle kısaca arkada keyifli keyifli bir tasarımcı arkadaşına sohbet ediyormuşçasına kafa dağıtan veya kendimi bulduğum bir podcast.
Gerçi bunun da ufak bir araştırmasına girdim. LinkedIn'de bir anket oluşturdum ve sordum. Tasarım yaparken kulağınızda ne çalıyor? Maddeler şunlardı. Müzik, podcast, sesli kitap. Tahmin ettiğiniz üzere %86 oranında müzik seçilmiş. Hepinizin yaptığı gibi, hepimizin yaptığı gibi. Sadece bir kişi, bakın 1228 bağlantım var şu anda güncel rakamlı. Çoğunluğu tasarımcı olan bir kitle bu. Sadece bir kişi benim gibi podcast dinlermiş tasarım yapıyorken. Sevgiler. <laughs> Belki podcast dinlemek de kitap okumak gibi alışkanlığımız olmadığından ya da buna benzer bir yayın henüz açılmamış veya sürekliliği sağlanmamış olduğundan üstüme vazife edindim ben de. Türkçemin iyi olduğunu veya iyi bir okuyucu olduğumu iddia etmiyorum. Ama yapıyoruz böyle şeyler. <laughs> Ve dilim döndüğünce sizi, bizi ifade etmeye çalışacağım. Ya o tasarımcının bir gününde neler neler yaşanıyor. Hangimiz gün içinde sinirden gülme krizine girmiyoruz, beynimiz donduran tepkiler almıyoruz ki? Anlatacağım, anlatacaksınız, hepsini konuşacağız. Hatta bir spoiler vermek durumundayım. Bu podcast'te farklı gruplarda oluşturmuş başlıklar olacak. Ortak dil bunlardan bir tanesi. İşte konuklarımın olduğu başka bir başlığımız daha olacak. Anılarımızı kapsayan başka bir başlık daha. Bu başlıklar sürekli farklı kollara ayrılacak, genişleyecek ve bu bölümde burada kalmayacak. Yani demek istiyorum ki ortak dile bir girişti sadece. İlk bölümü günah olmaz diyorum ve toparlayıp yayın sonuna doğru geliyorum artık. Kafasının içi rengarenk, gözü bir başka, dili bir başka olan kıymetli, değerli, emektar, tasarımcı arkadaşlarım. Beni takip edin ya. <laughs> Yani takip edin, benimle iletişime geçin, bir anınızı anlatın, sohbet edelim, buyurun konuğum olun. Bu benim için çok önemli. Çünkü ben bu podcast'i gerçekten bir yerlere ulaştırmak ve taşımak istiyorum. Ve belki tahmin edersiniz ki bunu tamamen kendi imkanlarımla yapıyorum. Yani alamadığım ödemelerle falan <laughs> işte. Mesela ödemelerimizi almak, maaşlarımızı yükseltmek için de ortak bir dilimiz olmalı. Bu yüzden de el ele vermeliyiz. Bu yüzden siz bana ifade edin, ben dillendireyim. Belki hep birlikte dillendiririz. Belki birilerine bir faydası olur, güzel olmaz mı? Hem ben de yeni bir alan deneyimliyorum ve geri bildirim benim için çok çok önemli.
Benimle LinkedIn'den ismimle doğrudan bağlantı kurabilirsiniz veya takip de edebilirsiniz. Elif Aktürk oluyor. Buradan zaman zaman anket açıp sizlere sorular soruyor olacağım. Bu benim daha önce de söylediğim gibi veri havuzum. Instagram'dan da takip edin. Burası muhtemelen en aktif kullanacağım ve veri alacağım havuzlardan biri olacak. Onun da kullanıcı adı tasma.payı. Daha önceden başka biri almış. Neyse. O yüzden şimdilik böyle. <laughs> Zamanınızın en keyifli şekilde geçtiği, tamamlandığı bir hafta oluyordur umarım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.